Merhabalar, bugün otuz Ağustos iki bin yirmi beş Kurtuluş Savaşımızı zaferle taçlandırdığımız büyük taarruzun üzerinden tam yüz üç yıl geçti. Ben de bugün sizlere günün anlam ve önemine uygun olarak Halil İnalcık hocamızın Milli Mücadele Tarihi isimli eserinden bahsedeceğim. Eser anlatımına bin dokuz yüz sekiz yılından ikinci Meşrutiyet'in ilanından başlıyor ve siyasal sonuçları üzerinden Balkan Savaşları ile Birinci Dünya Savaşı'na sürüklenişimiz kısaca anlatılıyor. Ardından Mondros Mütarekesi ve topraklarımızın işgal edilmesi süreci, A B D Başkanı Wilson'ın ilkeleri ve galip devletlerle İstanbul hükümetinin yaklaşımları bağlamında ele alınırken Mustafa Kemal Paşa'nın Anadolu'ya gelişi ile bir program dahilinde hareketlenen milli mücadelemiz büyük taarruza giden süreçteki gelişmeler ve nice zorluklara rağmen başarılanlar yazarın kıymetli tespitleri ışığında adım adım aktarılıyor. Zaferden sonraki Lozan sürecinden de bahseden eser eklerinde sunduğu orijinal belgelerle de dikkat çekiyor. Ben de bu vesileyle böyle bir millet için köle olarak yaşamaktansa yok olmak daha iyidir. Onun için ya istiklal ya ölüm diyen ve bu kutlu mücadeleye önderlik eden Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi rahmetle anıyor, Zafer Bayramımızı yürekten kutluyorum. Yepyeni bir kitap tanıtımında görüşmek üzere. Hoşça kalın.